Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yola devam edelim. Gönül işleri başkadır. İlahi sohbet, ilahi nasihat başkadır. Yeryüzünde sohbetsiz, muhabbetsiz insanlar var mıdır? Vardır, muhakkak vardır. Ama akli melaketleri yerinde değildir. Sıhhatli, afiyetli insan değildir. Öteki türlü sıhhatli, afiyetli bütün insanların kalpleri bir muhabbet üzerine hasıl olur. Yoksa diri durmaz. İnsan diri yürüyemez. Diri kalamaz yani. Yaşamı ümidi mi derler? Ne derler yani? İnsan yani hakikati öyledir. Bir muhabbeti vardır. Geçim derdi vardır ya da geçim işte ya da başka sıkıntılar, hastalıklar ya da çok keyiflidir adam, neşelidir, dünyevi yönden gücü vardır, havalarına ulaşmış bir durumda yaşantısı vardır. Yani insan <coughs> bir muhabbeti üstüne cesedi havada kalıyor, ayakta kalıyor. İnsanın Rabbil Alemin imtihan etse, sıkıntı verse, hastalık verse, neşesini aldığı anda insan motivasyon olarak yıkılıyor. Ne oluyor? Dağılıyor. Psikolojik dağılıyor, halsizlik oluyor, iştahsızlığa kadar düşüyor. Bedene yani nefis bedene sahip çıktığı için kendi olduğunu zannettiği için iştahını bile etkiliyor insanın. İştahı kesiliyor diyorlar ya, ondan dolayı isteklerine ulaşamadığı için. Ve bugün örneğin dünyada yaşanıyor. Nasıl yaşanıyor? Bir baba evlat oluyor insan değil mi? Evlat oluyor. Babanı düşünün. Bir çocuk anne babasını ne yapar? Ondan bilir, ondan ister. Ondan böyle anne babadan. Şirk değildir bu. Bu fıtratidir. Bir çocuğun fıtratisidir yani bu. Anne babası da ne yapar? Çocuğunun isteğini yerine getirir değil mi? Ama getiremediği anlar da oluyor, hatırlayın. O getirdiği zaman örneğin çocuk neşeleniyor. Getiremediği zaman ne yapıyor çocuk? Surat büküyor, triplere girebiliyor. Yani kendi çocukça yani yaşayabiliyor. İşte tasavvufta da bu maneviyat öyledir. İnsanoğlu Allah Azze Celle Celaluhu'dan hep bir şey istiyor. Bir şey vermek istemiyor ama. Kullar öyledir. Şımarıklık diyorlar yani bu. Onun gibi yani öyle yapıyor. Hep istiyor Allah'tan. Şimdi insan cahil de aldanan olduğu için ne yapıyor? İstekleri İstekleri ona göre devamlı nedir? Hep böyle şey istiyor. Yani Rabbil Alemin'den şımarıklar gibi kemalat, keşif, keramet, işte herkes beni tasdiklesin gibi gibi şeyler işte. Bunları da alamayınca ne yapıyor nefis? İsyan ediyor sonra. İşte insanın muhabbeti ilahi olması lazım. Muhabbeti bir kamilin mükemmel şeyhi olacak, ona muhabbetlenmesi lazım. Ama işte perde ne? Nefis. Perde ne? Nefse tabi olmak. İşte o muhabbeti, muhabbet kalpteki muhabbetlerde nefis güçlü olduğu zaman o nefis güçlü ya, perde ve perde oluyor nefis. Yani insanın kendi kendine perde yapıyor. Rabbil Alemine muhabbetlenmekte, mürşide muhabbetlenmekte, muhabbetli kimseye muhabbetlenmekte. İşte bunların hepsinde insan nefse tabi olduğu zaman isabet ettiremiyor. Neydi zaten insanın hakikati? Aldanan. Aldananlıktan çıkmadan, taklidi şuuru yerine gelmeden olmuyor. Olmuyor. Olduğunu zannetmesi zaten onun sanması. Aldanan ne yapıyordu? Sanıyordu. Zan yapıyordu. Her şey iyi, her şey harika gibi. Tek bozuk olan ne? Dünya keyfi neşesinin neşesi. Elde değil, makam mevki, övgü elde değil, gelmiyor. O zaman morali bozuluyor değil mi? Öyle değil miydi? İnsanın hani Allah'tan ben uzağım diye insanın morali bozulmuyor. Çünkü hem insanın özelliği bu. Bilakis dünya, bilakis dünya nimetleri, bilakis dünya nimetlerine ulaşamadığı zaman keyfi kaçıyor. Allah için kaçmıyor. Allah'tan uzağım diye bir görmedim. Gerçek manada samimi üzülen bir emmare esfelin olmaz. Emmare esfelin ne zaman morali bozulur? Gerçeği işittiği zaman. Maskara olduğunu işittiği zaman morali bozuluyor. Dünyadaki hevasına ulaşamadığı zaman, Allah vermediği zaman morali bozuluyor. İşte imana ermiş, kemalata ermiş mutmain nefisler öyle değil. Onların dünyayla artık işi gücü yok. Ama dünyada yaşadıkları için dünyada yokmuş gibi kim, yani o da bozuk olur. Gerçek mümin dünyayla ahireti aynı anda idame edendir. Onlar işte bir mal gelmediği zaman üzülmüyorlar. Mutmainler ve sülük ehilleri kalbim bugün benim Allah'ı zikretmedi diye. Yani Allah da beni zikretmedi, ben onu zikretmedim. İşte sıkıntısı burada. Öteki türlü esfelin emmarenin öyle bir derdi yok. Esfelin ve emmare bugün övülemedin mi?
Birisi onu övmedi mi? Kendi ya da iç sesi şeytan, onun için ilahi, rahmani, şeytan değil onlar için. Bir övgü getirip kalbe koymadı mı? Morali bozuk onun. Morali bozuk. Hak ehli geldi, yoldan geçiyor derviş bir şey mi dedi? Morali bozuldu. Çünkü onların maddede mutlulukları var. Ya da işte dini ayaklarına dolanıyorsa esferi ya da emmare, bunların övgü hastalıkları var. Bunlar da perişan ediyor insanı. Perişan eder. Hakiki derviş, hakiki irşad ehli, mürşide bağlı gönülle irşad olan bir insanın mutluluğu çok farklı. Çok farklı. İşte böyle. İnsan yani nefse dikkat edecek ama bilecek. Ama bir mürşide bağlı olacak böyle. Bir mürşide bağlı olduğu zaman insan olur öyle. İnsan mürşide bağlandığı zaman ancak öyle. Çünkü öteki türlü insan bir mürşide gerçekten bağlantı kuramadıysa maalesef insan duygularına teslim oluyor. Ham insanın duygusu da, hamın da özelliği neydi? Ham kendince her şey güzel. Ben güzelim, benden olan her şey güzel. Bu kafa da ham. Ham nasihat almaz, nasihat edecek adam arar sabahtan akşama kadar. Yani kendini övecek adam lazım ona. Oturtacak birisini anlatacak. Mutluluğu orada arıyor. Orada biliyor. Ham öyledir. Ham ham olduğunu zaten idrak edebilse irşada girer. <coughs> İrşada girer. Ham ham olduğunu idrak edebilse. Ha, okuduğu zaman ha tamam şimdi dinledim. Her şey öyle bir dünya yok. Öyle olmuyor. Öyle de olmayacak. Olmuyor zaten. Dinlemeyle olmaz. Yaşamayla olur. Kalbin çalışmasıyla olur. Kalbin mürşide bağlanmasıyla olur. Bir insan gerçek manada bağlantıya giremedikten sonra bu gerçektir, bu hakikattir. O insan nefse tabidir. Yani benliğine tabidir. Benliğe tabi olan insan unutmayın. Unutmayın. Şimdi işitiyor. İnsan değil mi? Benliğe tabi olan da işitiyor. O da anlıyor. Ama fark şuradan. Benlik önde olduğu için benlik de çok tehlikeli, Allah'ın hiç sevmediği bir durum. O zaman ne oluyor biliyor musun? Benlikteki insan evet doğru filan diyor, döner dönmez hayır diyor, hayır diyor. Benim dinim, benim anlayışım dosdoğru deyip devam ediyor. İşte insanın kendine mücadele etmesi lazım. İnsanın kendi nefsiyle savaşması lazım. İşte o zaman insan yardım alır. O zaman insan himmet alır. Öteki türlü sanır. Çünkü bir kamili mükemmel mürşidin sofisi oluyor insan. Ders olarak da zikir olarak da nefis isbata kadar ulaşıyor. 16-20 sene geçiyor, ulaşıyor diyelim. Tık yok.
Bedeni değişiklik var ama zihinsel değişiklik yok. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Büyük sıkıntı var. Gerçek tasavvufta gerçekten insan istifade etse, gönül bağıyla mürşide bağlı olsa 20 senede kemalata insan ulaşır. Kalbi çalışır. Zikri, letaifleri asıl maksada ulaşır. Çatır çatır Allah muhabbeti yapar. Çatır çatır. Durduramazsın. Letaiflerin yerleri var. Onların hepsi çalıştığı zaman gerçek manada o isabet etse insan aleykümselam, insan ilerler. İnsan o zaman çok ilerler. Çok fayda görür. Ama değişmiyor. Değişmiyor. Bedeni değişikliğine aldanıyor. Çünkü yaşlılık geliyor. Aldanıyor. O yüzden aldanmadan muhakkak kurtulmak lazım gerekiyor. Çok dikkat etmek lazım Mehmet. Çok dikkat etmek lazım.